YARATILANLARIN BÜYÜKLÜĞÜNÜ DÜŞÜNMEK. Allah, bütün evreni yoktan var eden yüce güç ve kudretin adıdır. O yüce güç ve kudreti ki onun zatını düşünmek akıl terazisine ağır gelmekte, akıl terazisi böyle yüce bir gücün mahiyetini idrak edememektedir. Ona düşen görev onun zatını değil, yarattığı varlıklar üzerinde düşünerek onun büyüklüğünü ve yüceliğini anlamaya çalışmaktır. Varlıklar içinde göğün nasıl yükseldiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bakılmalıdır. Allah için ikişer, üçer ve teker teker kalkmalı, sonra da iyi bir şekilde düşünülmelidir. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardına gelip gidişinde, akıl sahipleri için ne büyük ibretler olduğuna çok iyi nazar edilmelidir. Ay ile güneşin, yıldızlar ile diğer gezegenlerin yörüngelerinde nasıl akıp gittiklerine, hiç şaşmadan ve görevlerini hiç aksatmadan nasıl yüce yaratıcıya boyun eğdiklerine bakılmalı ve bütün bunlar karşısında yaratıcının yüce kudreti idrak edilerek Ali İmran Suresi 190 ve 191. ayetinde Ey Rabbimiz! Sen bunu boş yere yaratmadın, sen yücesin, bizi ateş azabından koru denilmelidir. Bu bakımdan insan yeryüzünü gezip dolaşmalı, kendisinden önce yaşayan milletlerin akıbetlerinin nasıl sonuçlandığına iyi bir bakmalı, onlardan ders almalıdır. Zamanında çok yüksek medeniyetler kuran Ad ve Semud kavimlerinin bugün nerede olduklarını derin derin düşünmeli, bir zamanlar ilahlık iddiasında bulunan Firavun'un arkasında neler bıraktığını ibretle tefekkür etmelidir. Yüce Yaratıcı'nın yarattığı bu büyük alem üzerinde düşünerek onun kudret ve azametine hayran olmamak mümkün değildir. Mümin bu hayranlık karşısında ona olan kulluk görevini yerine getirmeli, onun sevdiği hayırlı amelleri yapmaya önem vermelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.